Selamünaleyküm Türk halkı. Yine benim Malatyalı Hamza. Ben şu anda bana gelen, giden, herhangi bir koruyan ya da gelip de senin dükkanlarına niye çöktüler? Söylediğim hiç kimseyi bir ciddiye almadı. Niye almadılar? Muhtemelen bir takım yetkililerin ismini <laughs> verdiğim için galiba almadılar. Ya da beni hesaba takmadılar. Şimdi Atlas çocuğumuz öldü. Daha önce bir genç çocuğumuz daha öldü. Niye? Bunların hepsinin tek suçu TikTok'ta mafyaya özendirmekle çıkıp da yapmayın. O gençleri zannediyorlar bir şey yaptığı zaman cezaevine girince çıkınca zannediyorlar onlar gibi olacak. Öyle bir şey yok. Bunlar zaten vatanı, ülkeyi, devleti ya bırakın, can yakmış, can almışlar. Allah'ını severseniz. Sayın Türk halkı, artık buna bir dur deyin. Sayın Bakanım, yine size sesleniyorum. Ben önceki videolarımda da söyledim. Sedat Şahin'le ilgili. Ya ne gelen var ne giden var. Allah'ını seversen. Ya ben ne yaptım da hani bir takım üst düzey müdürlerin ismini kullandım diye mi bana gelen giden yok? Ne oldu? TikTok'ta mafyalar reklam yapıyor. Bak genç çocuklarımız on beş on altı eline alan ya da on beş yirmi yaşındaki çocukları bulup ellerine silah verip kullanıyor. Bu sonra da anlatıyorlar. Ülkeyi böyle seviyorum, vatanı böyle seviyorum. Biz böyle kabadayız. Gençlerimiz bunlara özeniyorlar. Onlarda şu kadar vicdan varsa kendilerinde çoluğu çocuğu var. Çoluğu çocuğu için de yakmayacakları hiçbir şey bırakmazlar. Can alır can verirler. O yüzden artık bu YouTube video işlerini bıraksınlar. Gençleri özentiden çıkarsınlar. Allah rızası için ya. Hepinize sesleniyorum. Tüm mafyaya sesleniyorum. Ya bırakın bu gençleri özentiden çıkarın. Yapmayın şu TikTok video yayınlamasını bırakın. Ben mafya değilim. Ben iş adamıyım. Ben can güvenliğimi korumak için devlet korumadı diye ben devlete seslendim, halka seslendim. E halk bana sahip çıktı. Halen gelen giden yok. Devletten de gelen giden yok. Gene şimdi bir takım belgeleri koyacağım, kazandığım mahkeme kağıtlarını. Ya yapmayın, Allah'tan korkun. He? Tüm mafya size sesleniyorum. Artık şu TikTok'ta yayın yapmayı bırakın. Gençlerimizin cebine bıçak, beline silah almasına izin vermeyin. Evi yıkılanın evini yaparsın. Hastanede olanın hastane masrafını ödersin. Hadi o anne babaya o çocuğu tekrar versenize. Bunların özentisi hepsi sizin yüzünüzden. O yüzden gidin aynaya bakın. Deyin ki hayırdır ya, nedir bu fenomen gibi ya sosyal medyacılık ya.
Çıkarı biten ülkeyi satar. Çıkarı biten devleti satar. Çıkarı biten arkadaşı satar. Ya da çıkarı olan bu zamana kadar hep ülkücüdür. Sonra gider FETÖ'cüyle ortaklık yapar Sedat Şahin gibi. Bu işlerin hepsini açıkladım. Devlete de seslendim. Ben yine sesleniyorum. Sayın Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanım. Bu mafya düzenini bitirmek istiyorsanız P K K'yı affedip mafyaya yol veren Sayın Devlet Bahçeli, bunlara sesleniyorsunuz, sizden ricam. Artık TikTok'tan resminizi çekip yayınlamasınlar ve onlara bir seslenin de artık bu reklamı bıraksınlar. Gençlerimize yazık. Yazık. Allah'ını severseniz yazık. Bırakın. Allah'ını severseniz yazık ya. Bu gençleri özentiden bir çıkarın. Ne diyeyim? Kim elinden gelenin arkasına koymazsa yine sesleniyorum. Sedat Şahin, senin de benimle ilgili söyleyeceğim bir şey varsa ben konuşuyorum. Ha sen fırsattasın. Beni bir yerde vurdurmaya çalışacaksın. Eğer haklıysan çık, istediğin yerde konuş, cevap ver bana. Canlı yayına da çıkarım. TikTok'ta var ya, herkes seni savunuyor ya. Emmi bunu yapmaz, emmi onu yapmaz. Emmi'yi bir bilseler, FETÖ'cülerle ortaklık yaptığını, FETÖ'cüler yüzünden bana çöktüğünü. He? Emmi'yi bir tanısalar. Elimde belgeler, kayıtlar var. Ne anlatıyorsunuz siz? O yüzden yazık, bak o yazan gençlerin hiçbirine saygısızlık etmedim. Bafra'dan yazanı da var, Samsun'dan yazanı da var. Zaten seni seven bir tane de adam yok. Mafyanın ayak bastığı yerde ot yetişmez ki. Hayırdır? O yüzden şu gençlerin peşini bırakın. Birazcık çoluğunuzun çocuğunuz varsa şu TikTok'ta yayın yapmayı bırakın ya, Allah rızası için ya. Tamam. Bırakmıyor musunuz? Onların çocuklarının yaşadığını inşallah size de yaşatırlar bir gün. O yüzden özentiyi siz yapıyorsunuz. Tüm mafyalar yapıyor. Hepinize Allah'a havale ediyorum. Sayın Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanım. Benim derdimi galiba kimse anlamadı. Seslendim. Halen gelen yok. Yahu ne yapmam gerekiyor daha bilmiyorum ki. Soruyorum size, ne yapmam? Ya da kumar oynayanlar gibi ben de kafama bir tane sıkayım. Sonra mı bana geleceksiniz? Peki madem öyle istiyorsunuz. Hasselamu aleyküm, Allah'a emanet olun. Ama ite köpeğe kendimi öldürttürmem, bunu sakın unutmayın. Sakın unutmayın. Kimseye de hakkımı helal etmiyorum. Eğer varsa ben inanıyorum adaletin ve devletin olduğuna. Bunlara hesabı soracak birinin olduğuna. E, sormuyor mu? E, Allah var. Fark etmez. İstediğini tükürüğünde boğar. Kim ne düşünüyorsa da onu düşünsün. Hadi selamünaleyküm.